Evet, merhaba çocuklar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben çünkü çok iyiyim. Şimdi sizinle kağıttan oyuncaklar yapacağız. İki tane rengarenk. Hadi bakalım başlayalım. Evet çocuklar, birincisiyle başlayalım. Onun için bir tane renkli kağıt seçiyorum. Hangisi olsun? Sarı olsun. Pembeyle maviyi kenara kaldıralım. Sarı kağıdımızı aldık. Geçen sefer yaptığımız gibi şu köşesinden çok dikkatli bir şekilde katlıyoruz. Katladık mı? Evet, şimdi burayı makasla keselim. Ama bunu kesmenin kolay yolu cetvelle de çizgi çizebiliriz buraya hemen. Hemen bir çizgimizi çizdik. Tam çizgiden kesiyoruz. Evet. Şimdi elimizde bir karemiz ve bir dikdörtgenimiz var. Bu dikdörtgeni atmıyoruz. Birazdan lazım olacak çünkü. Kenara koyalım. Şimdi karemizi şuradaki yerden katladık ya az önce. Tekrar bir katlayalım. Şimdi bunu açıyoruz. Tam ortasından katlıyoruz. Katladık mı? Açıyoruz. Bir kere daha tam ortasından katlıyoruz. Ve burayı da açıyoruz. Şimdi bir kere daha katlıyoruz. Tamam mı? Şimdi katladığımız yerden tekrar katlıyoruz. Çizginin olduğu yere. Şimdi bir kere daha katlıyoruz. İyice bastıra bastıra yapalım. Şimdi bir kere daha katlıyoruz. Şimdi bir kere daha katlıyoruz.
Bir kere daha katlayıp sonuncu da burada bitiriyoruz. Tamam mı? Şimdi bunu iyice düzleştirelim. Şeklimiz böyle oldu. Görünüyor mu? Şimdi bunu alıp tersine doğru kıvıracağız. Ve tam burada birleştiği yerden ufak bir bantla yapıştıralım. Çok küçük. Tamam mı? Burayı birleştirdik. Böyle burası yuvarlak. Burası böyle oldu. Tamam mı? Şeklimiz bu. Daha sonra bu az önceki dikdörtgenimizi alıyoruz. Evet, bunu cetvelle ölçelim. Tam ölçümüz olsun. 3 santimi işaretliyorum. Buradan da 3 santim işaretliyorum. Sonra tam ortadan çizgiyi çizdim. 3 santimle 3 santim arasında. Şimdi bunu buradan tekrardan kesiyorum. Kes, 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 kes. Evet. Şimdi bunu tam ortadan katlıyorum. Kenara kaldı. Katladık mı? Evet. Şimdi bunu alalım. Ve bu bantın olduğu yere tam üstüne yapıştırıyorum. Bunun için yapıştırıcı lazım. Ya da bant da kullanabiliriz. Ya da buradan zımbalayabilirsiniz. Hangisi olursa. Benim şu anda yanımda bant olduğu için hemen küçücük bir parça alıyorum. Birini tam bunun altına yapıp buranın üstüne yapıştırıyorum. Diğerini de Tamam. Önüne yapıştırıyorum. Birinci oyuncağımız bu oldu. Onun neler yapacağını birazdan göstereceğim size. Şimdi geçelim ikinci oyuncağımıza. Bunun içinde pembe ve mavi kağıdım var. Ve azıcık da az öncekinden kalan sarı kağıdım var. Bunların hepsinden ikişer santim işaretleyip keseceğim. Hadi bakalım bunu biraz hızlı yapalım. Şimdi üçüncü. Hepsini kestikten sonra hepsini ortadan katlıyoruz. Katladığımız yer öyle olsun. Hop. Bunu da ortadan katlayalım. İyi tabii yapalım. Bunu da yapalım. Evet, sonra üçüncü. Tamam mı? Tamam. Şimdi hepsinin tepesi burada. Bunları geçirmek biraz zor olabilir. Birincisini böyle koyalım. Bak açılan yeri burası. Sonra bunun tam tersine şu şekilde koyacağız. Bunun da tam tersine bu şekilde koyacağız. Üçgen şeklinde. Şimdi bunun burasından sarıyı geçiriyorum. Sarının içinden hop, maviyi geçiriyorum. Mavinin içinden de pembe olanı geçiriyorum. Gördük mü? Hepsi birbirinden içinden geçti. Şimdi bunları iyice birbirine yaklaştıralım. Bu kısımda bir büyüğünüzden yardım alabilirsiniz. Çünkü bu birazcık sizin için zor olabilir. Bunu kağıdı yırtmadan ve çok dikkatlice yapmalıyız.
İşte oldu. Şimdi bunları deneyelim. Haydi bakalım, görüşürüz. Denemeye çıkalım bunları. Pervanelerimizi ve de süzülen kuşlarımızı hazırladık. Bakalım şimdi deneyelim. Balkondan atalım. Nasıl süzülecekler görelim. Evet, şimdi bunları balkondan aşağı atarak deneyelim. Nasıl uçtuklarını görelim. Sarıyı atıyorum. Uuu, çok güzel gitti. Orada görüyor musunuz?
Görünüyor, görünüyor. Uhu, uçuyor, hala uçuyor.
Oho!
Uhu.
En son oraya kondu.
Bayağı güzel.
Birazdan
Bak, gördün mü?
burada, burada, burada. İşte. Şimdi de pervanelere bakalım. Bunlar nasıl dönecekler?
Onu uzatacaksın kolunda ama.
Böyle uzatalım, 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 uzatalım. Görünüyor mu?
Hı hı.
<laughs> Çok güzel dönüyor. Kenarlarını katlayınca daha güzel dönüyormuş. Şimdi gidelim oyuncaklarımızı dışarıdan toplayalım. Bunun için annenize söyleyin, tamam mı? Sizin dışarı çıkmanız çünkü yasak. Evet, düşen pervanelerimizi ve uçağımızı toplamaya geldik. Pervanemiz, uçağımız, diğer pervanemiz.